Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda haftalık olarak uyguladığımız Williams yüzde aralığı stratejisine göre hisselerimizi tekrardan bir gözden geçireceğiz. Bunu haftalık olarak düzenli olarak yapıyoruz arkadaşlar. Bu stratejiye göre orta ve uzun vadede çok güzel karlar getirebilecek ucuz hisselerimizi belirliyoruz. Stratejinin nasıl uygulandığını daha ayrıntılı olarak görmek isteyen arkadaşlar için şuraya yukarıya kart bırakıyorum. Oradan ayrıntılı olarak stratejinin nasıl uygulandığını görebilirsiniz arkadaşlar. BIST yüz endeksimizi ve kısa vadede hızlı yükselişler beklediğimiz hisselerin analizini yarın yapacağım. Ayrıca sizlerden gelen istek teknik analiz taleplerinizi de yarınki videomda yer vereceğim arkadaşlar. Sizler de analizini yapmamı istediğiniz hisseleri yorumlara yazarsanız eğer yarınki videomda onlara da yer veririm arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi Williams yüzde aralığı stratejimize göre geçen haftaki videomuzda altı tane hisse vardı arkadaşlar. Bu stratejiye uygun olarak. Şu anda bu stratejiye uygun, fiyatları gayet ucuz, orta ve uzun vade için çok güzel karlar, kazançlar getirebilecek yirmi altı tane hissemiz oldu arkadaşlar. Ucuz ucuz toplayabileceğimiz. Şimdi sırayla bakıyoruz. Ee, Sasa hissemiz. Sasa hissemizde eksi doksan seviyesinin altında seyrediyoruz hala. Bunun altında kaldığımız haftalar boyunca ne demiştik? Bütçemizi altıya ya da sekize bölüyoruz. Her hafta eksi doksan seviyesinin altında kalması ve kırmızı mumla kapanması durumunda aynı miktarda ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin üzerine attığı zaman eklemeyi bırakıyoruz. Ne zamana kadar bırakıyoruz? Eksi on seviyesinin üzerine atıp eksi on seviyesinin üzerinde uyumsuzluklar oluşasaya kadar arkadaşlar. Evet, Sasa hissemizde e, bu durum devam ediyor. Bu hafta da bütçemizden ayarladığımız eşit bir miktarda her neyse işte ne ayarladıysanız e, tekrardan ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Zaten şu anda kapanış seviyesinde bir e, Fibonacci desteği var, kırk bir nokta elli dört. Daha önce de buralardan birçok kez geri döndüğünü görüyorsunuz fiyatın. Önümüzdeki haftada buradan toparlanıp yukarıya doğru yönelmesini beklerim arkadaşlar. E K G Y O hissesine geçiyorum. Burada da eksi doksan seviyesinin altında kalmaya devam etti bu haftada. Fakat e, şöyle dikkatli olarak bakarsanız fiyatımız yedi nokta altmış iki seviyesinden altı nokta seksen yedi seviyesine düşmesine rağmen Williams yüzde aralığı indikatörünün yukarıya doğru yöneldiğini ve bir uyumsuzluk oluştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir sonraki hafta için fiyatın yönünün yukarıya doğru e, yönelmesinin bir habercisi olabilir. Takip edeceğiz. Bu hafta da bütçemizden ayırdığımız eşit miktarda ekliyoruz arkadaşlar. Şurada Fibonacci desteğimiz var altı nokta kırk beş seviyesinde. Belki önümüzdeki hafta buraya kadar bir düşüş devam edip buralardan destek alıp e, yönünü yukarı çevirebilir arkadaşlar. Hektaş hissesine geçiyorum. Hektaş'ta da yine eksi doksan seviyesinin altında seyrediyor fiyatımız. Yine bu haftada daha önceki haftalarda da olduğu gibi eşit miktarda toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hafta kapanışı itibariyle yirmi iki nokta doksan Fibonacci desteğinde bir kapanış gerçekleştirdi. Ee, daha önceki haftalarda da burada bir, burada iki, burada üç, burada dört, burada beş defa alım yaptırdığını görüyorsunuz. Bu haftada altıncı alımı yaptırıyor. Yani birkaç hafta içerisinde ben Hektaş hissesinin artık yönünü yukarıya doğru çevirmesini beklerim arkadaşlar. Muhtemelen de bu Fibonacci desteğinden önümüzdeki hafta yönünü yukarı çevirecektir diye düşünüyorum. Aksue hissesine geçiyorum arkadaşlar. Aksue hissesi de aynı şekilde bir Fibonacci desteğinde kapanmış durumda. Bu da daha önce e, haftalarca eşit olarak bize e, toplattı. E, bu hafta da e, yine eşit olarak pozisyonumuza ilavede bulunuyoruz. Ben bu seviyenin kırılacağını zannetmiyorum. Bu seviyeden yirmi altı doksan altı seviyesinden desteğini alıp önümüzdeki hafta yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. Evet, şimdi CASA hissesine geçiyorum. CASA hissesinde e, daha önceki videolarımda da gösterdiğim gibi şöyle güzel şu haftalarda kırmızı mumlarda toplamalarımızı yaptık. E, şurada yirmi beş Eylül haftasında eksi doksan seviyesinin üzerine attı ve artık toplamayı, alım yapmayı bıraktık arkadaşlar. O seviyeden şöyle zirvesine kadar yüzde yüz üçlük bir yükseliş geldi. Daha sonrasında tabii fiyat geri çekildi. Şu anki seviyeye göre bakarsak yüzde altmışlık bir e, hala karımız var arkadaşlar. E, peki ne yapacağız? Şu anda hala da satış yapmıyoruz. Bu hisseden çıkabilmemiz için stratejimizin kuralı neydi? Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış yapmasıydı arkadaşlar. Şu anda hala da eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış yapmış değil. Önümüzdeki haftalarda fiyat tekrardan yukarıya doğru yönlenebilir. Eğer ki önümüzdeki hafta eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış yaparsa e, satışımızı gerçekleştirir. Karımızı cebimize koyarız. Yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Listemizden de CASA hissesini çıkartırız. Ne zamana kadar çıkartırız? Tekrardan eksi doksan seviyesine geleseye kadar. Şimdi Pegasus hissesine geçiyorum arkadaşlar. Pegasus hissesini geçtiğimiz hafta eklemiştik. Geçtiğimiz hafta E, şu seviyelerden ilk alımımızı yaptık. yedi yüz on dokuz seviyesinden. Bu hafta kapanışı itibariyle de altı yüz yetmiş altı seviyesinden ikinci alımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Şurada altı yüz on altı nokta sekiz seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Belki birkaç hafta içerisinde buralara kadar e, düşüp buralardan desteğini alıp yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. Bu esnada da biz haftalar boyunca belki beş hafta, belki altı hafta, belki on hafta bilemiyoruz bunu şimdiden. E, toplamalarımızı yapacağız. Sonrasında çok güzel karlar elde edeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Türk Hava Yolları hissesine geçiyorum. Türk Hava Yolları ve listenin altındaki diğer hisseler bu hafta bu stratejiye uygun hale geldi. Artık bu hisselerden de e, toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissesi ilk eksi doksan seviyesi altında kapanışını yaptı arkadaşlar. sekize böldüğümüz bütçemizi ilk alımını bu hafta Türk Hava Yolları ile yapabilirsiniz. Fiyatımız iki yüz altı nokta beş Fibonacci seviyesinde kapandı. E, belki direkt buradan bir destek alıp önümüzdeki hafta yönünü yukarı çevirecek. Belki de burası da kırılıp yönünü aşağı çevirip birkaç hafta boyunca bize toplama yaptırıp ondan sonra yönünü yukarı çevirebilir arkadaşlar. Bakacağız, takip edeceğiz. Daha önceki şöyle görüyorsunuz Şubat iki bin yirmi üçte bir, bir hafta toplatmış. Sonra Mart iki bin yirmi üç on üç Mart haftasında bir toplatmış. Sonra yirmi yedi Mart haftasında bir toplatmış üç defa ve sonrasında gelen yükselişi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu zirvemize kadar yüzde yüz altılık bir yükseliş. Muazzam Mart ayından bu yana. Burada da toplama zamanımız bittikten sonra benzer yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Hafta hafta takipte olacağız arkadaşlar. E, Garanti Bankası hissesine geçiyorum. Garanti Bankası'nda da aynı durum var. O da aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında kapattı. Burada da toplamaya başlayabiliriz. Belki şu kırk üç Kaufman hareketli ortalamasından destek alır. Belki de o kırılır. otuz sekiz nokta kırk dört seviyesinden destek alır. Bilemiyoruz. Takip edeceğiz. Ama bize topla dediği eksi doksan seviyesinin altında kapattığı ve her kırmızı mumla kapattığı haftada biz garantiden toplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bir önceki eksi doksan seviyesinin altında kapattığı haftadan hemen sonra yükseliş gelmeye başlamış. on beş Mayıs haftasında arkadaşlar ve oradan zirvesine doğru yüzde yüz otuz dokuzluk bir hareket yapmış. Gayet güzel. Ereğli hissemiz de aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında bir kapanışını bu hafta gerçekleştirdi. Ee, burada da aynı şekilde toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, aynı zamanda bir e, yükselen regresyon trendinde fiyatımız hareket ediyor.
Belki bu regresyon trendinin dip kanalına doğru şöyle otuz altı elli dört seviyelerine doğru bir düşüş de gerçekleşebilir. Önemli değil. Daha da düşerse daha çok alırız. Daha ucuza alırız. Hazır fırsat varken ucuzdan toplamış oluruz arkadaşlar. İlerleyen dönem için üç beş aylık süreçler için e, güzel kazançlar elde edebilmek adına e, hafta hafta dediğim gibi e, bu stratejiye uygun olan hisseleri takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir önceki toplattığı döneme bakalım. Şurada bir, iki yeşil mum geldiği için toplamıyoruz. üç, dört, beş. beş hafta toplatmış. Sonra yeşil mumlar geldiği için biz toplamayı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve şurada eksi doksan seviyesinin üzerine atıyor. beş haftanın sonunda ve gelen yükseliş Mayıs ayından zirvesine kadar baktığımızda yüzde elli altılık güzel bir yükseliş arkadaşlar. Gayet güzel. Toaso hissesine geçiyorum arkadaşlar. Burada da yükselen bir trend var. Gayet güzel. Yükselen trendin hemen hemen dibinde. Ee, bu hafta da eksi doksan seviyesinin altında e, kapanışını yaptı. Yani stratejimize göre toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bir önceki kapanışını yaptığı dönem on altı Mayıs iki bin yirmi iki arkadaşlar. O tarihten bugüne kadar yükselişi şöyle görüyoruz. yüzde iki yüz seksen dokuz gayet güzel. Astor hissesine geçiyorum. Astor hissesi de e, bu hafta itibariyle eksi doksan seviyesinin hemen çok hafif altında kapanışını yaptı. Aynı zamanda şurada yüz on beş seviyesi Fibonacci desteğimiz. Belki buradan destek alıp önümüzdeki hafta tekrardan yönünü yukarı çevirebilir arkadaşlar. Ayrıca Astor hissesi bugün kapanıştan hemen sonra V I O P tarafında da alımlarla karşılaştı. Pazartesi günü pozitif bir açılış beklerim arkadaşlar Astor hissesinde. Şöyle daha önce sekiz Mayıs haftasında eksi doksan seviyesinin altına düştüğünü görüyorsunuz. Ve o seviyeden zirvesine kadar yüzde doksan hatta yüzde yüzlük bir yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Gayet güzel. Sahol hissesine geçiyorum. Sahol hissesi de bu hafta ilk kapanışını yaptı. Eksi doksan seviyesinde gayet güzel. Ucuzdan toplamaya başlıyoruz arkadaşlar uzun vadeli yatırım için. Daha önceki eksi doksan seviyesinin altındaki yirmi iki Mayıs haftasından bugüne, daha doğrusu zirvesine şöyle görüyorsunuz yüzde yetmiş dörtlük bir yükseliş yapıyor. Gayet başarılı. Ee, burada elli üç nokta yirmi beş seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. Önümüzdeki hafta buradan destek alıp yukarı yönelebilir. Oradan destek almazsa altında elli bir nokta altmış beş seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. O da kırılırsa kırk üç nokta otuz dörtte bir Fibonacci desteğimiz var arkadaşlar. Çok kötü senaryoda buralara kadar düşmesi, e, belki altı ya da sekiz defa bize toplama yaptırabilir ama ilerleyen dönem için bizi çok uygun fiyatlardan maliyetleyecektir arkadaşlar. Evet, Turkcell'e geçiyorum. Turkcell de aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Burada Fibonacci desteğinin ve Kaufman hareketli ortalamasının, e, kırıldığını görüyoruz.
Belki bir süre birkaç hafta boyunca kırk dört nokta yirmi sekiz Fibonacci desteğine kadar fiyat gevşeyebilir. Daha güzel, daha ucuz fiyatlardan toplarız arkadaşlar. İlerleyen dönem için güzel karlar elde edebiliriz. Şöyle bir önceki eksi doksan seviyesinin altında kaldığı yirmi Şubat haftasından zirvesine kadar şöyle fiyatın yüzde seksen dört seviyesine kadar yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. İskenderun Demir ve Çelik hissesine geçiyorum. Bu da bu hafta kapanışını tam da Fibonacci desteğinden otuz beş seviyelerinden yaptı arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Dolayısıyla sekize böldüğümüz bütçemizin birinci bölümünü bu hafta pazartesi açılış itibariyle alımını yapabiliriz arkadaşlar. Daha önceki şöyle eksi doksan seviyesinin altında kaldığı, bize toplama yaptırdığı, ucuz fiyatlardan maliyetlendirdiği dönemden zirveye kadar şöyle yüzde elli üçlük bir yükseliş gerçekleşmiş arkadaşlar. Coca-Cola hissesine geçiyorum. Coca-Cola da bu hafta eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını gerçekleştirdi. Kaufman hareketli ortalamasının altında bir kapanış var. Şurada üç yüz yirmi yedi seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. O da kırılırsa iki yüz yetmiş iki seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz daha var arkadaşlar. Şurada daha önce eksi doksan seviyesinin altında kapattığı altı Şubat haftasını görüyorsunuz. Bir hafta sadece eksi doksan seviyesinin altında kalmış ve oradan zirvesine kadar yüzde yüz yirmi beşlik bir yükseliş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Kozal'a geçiyorum. Kozal da bu hafta eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı ve dolayısıyla listemize girmiş oldu arkadaşlar. yirmi bir nokta seksen seviyesinde bir Fibonacci desteği. Belki önümüzdeki haftalarda buralara kadar bir gevşeyip daha sonra yönünü tekrardan yukarıya doğru çevirebilir arkadaşlar. Bir önceki eksi doksan seviyesinin altında toplama yaptırdığı dönemler yirmi yedi Şubat haftası ve iki Mayıs haftası arkadaşlar. yirmi yedi Şubat haftasından hesaplarsak eğer zirvesine doğru yüzde elli yedilik bir kazanç getirmiş. Türk Telekom'a geçiyorum. O da aynı şekilde bu hafta ilk kapanışını yaptı. Eksi doksan seviyesinin altında. E, bu stratejiye göre demek ki sekize böldüğümüz bütçemizin ilk alımını yapabiliriz arkadaşlar. Daha önce de eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığı dönemde e, görüyorsunuz Mayıs ayında zirveye kadar yüzde seksen sekizlik bir kazanç sağlamış durumda. Anadolu Efes hissesine geçiyorum. O da aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını gerçekleştirdi. Şurada doksan beş nokta sıfır beş Fibonacci desteğinde geldi kapanış. Önümüzdeki hafta belki buradan yönünü direkt e, yukarıya doğru çevirebilir. E, kötü senaryoda seksen nokta altmış Fibonacci desteğimize doğru bir e, gevşeme gerçekleşebilir.
E, bu süreçte de biz toplamalarımızı yaparız. Daha sonrasında arkamıza yaslanıp karlarımızı cebimize indiririz arkadaşlar. Bir önceki yirmi iki Mayıs haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapandığını görüyorsunuz. Ve o dönemden zirvesine kadar yüzde doksan birlik güzel bir kazanç imkanı sunmuş arkadaşlar. Şu anda da biz bu hisselerden toplamaya başladığımızda şöyle üç beş aylık süreçte güzel kazançlar elde edebileceğimize inanıyorum. Kontrolmatik hissesine geçiyorum. O da aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Şurada iki yüz elli dört nokta altı Fibonacci desteğinde gerçekleşti kapanış. Önümüzdeki hafta buradan hareket tekrardan yukarıya yönelebilir. Yönelmemesi durumunda, fiyatın gevşemesi durumunda iki yüz beş seviyesine doğru bir düşüş gerçekleşebilir. Önümüzdeki haftalarda da eksi doksan seviyesinin altında kalmasıyla ve kırmızı mumla kapanması durumunda toplamalarımızı yaparız. Ne zaman ki eksi doksan seviyesinin üzerine tekrardan attı, toplamalarımızı bırakırız ve karlarımızı elde etmeye başlarız arkadaşlar. Şöyle yine bu da iki Mayıs haftasında eksi doksan seviyesinin altında düştüğünü görüyorsunuz. Ve o dönemden zirvesine yüzde yüz elli birlik bir yükseliş gerçekleştirmiş, gayet güzel. A G Hol hissesine geçiyorum. Bu da aynı şekilde eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Şurada iki yüz seviyesinde bir Fibonacci desteği var. Hemen altında bir kapanış. Fiyatın daha aşağı gevşemesi durumunda yüz altmış beş seviyesinde bir Fibonacci desteği var. Şöyle bir önceki altı Şubat haftasında eksi doksan seviyesinin altındaki kapanıştan, e, yine aynı şekilde gayet güzel bir yükselişin geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. yüzde iki yüzlük. Alarko Holding hissesine geçiyorum. Bu da eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Dolayısıyla toplamaya başlayabiliriz. yüz üç seviyesinde bir Fibonacci desteği var. Buralara kadar bir geri çekilme mümkün. Belki buradan desteğini alıp yukarı döner. Burası da kırılırsa eğer seksen altı seviyesinde bir ayrıca destek var arkadaşlar. Burada da bir önceki eksi doksan seviyesinin altında, e, kapandığı dönemi iki Mayıs haftası olarak görüyoruz. Yine aynı şekilde gayet güzel bir yükselişi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Kale Seramik hissesine geçiyorum. Kale Seramik hissesi de eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Tam da şöyle yetmiş nokta yetmiş beş de bir Fibonacci desteği var arkadaşlar. Buradan muhtemelen bir destek alıp yönünü yukarı çevirebilir. Kırılması durumunda elli iki seviyesine kadar bir gevşeme gerçekleşebilir arkadaşlar. Fakat bu fiyatlar, bu seviyeler, e, gayet uygun seviyeler. Buralardan toplanabileceğini düşünüyorum.
Belki üç hafta, belki beş hafta, belki sekiz hafta boyunca toplayacağız ve ondan sonrasında gayet güzel kazançlar getirebileceğini düşünüyorum. Bir sonraki hissemiz Ziraat Gayrimenkul. Ziraat Gayrimenkul de eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. Dolayısıyla toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar bu stratejiye göre. Şurada tam kapanışının olduğu dört nokta doksan sekiz seviyesinde bir Kaufman hareketli ortalaması var. Belki önümüzdeki hafta buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebilir. Belki de bir miktar altında şöyle dört nokta yetmiş yedide bir Fibonacci desteği var. Oraya da bir deneyip belki tekrardan yönünü yukarı çevirebilir. Takip edeceğiz. Bir önceki eksi doksan seviyesinin altındaki kapanışının yirmi dört Nisan haftasında olduğunu görüyoruz. Ve o tarihten zirvesine kadar şöyle yüzde otuz üçlük bir yükseliş gerçekleşmiş arkadaşlar. T S K B hissesine geçiyorum. Eksi doksan seviyesinin hemen altında, çok az bir seviye altında ilk kapanışını gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu stratejimize göre e, ilk alımımızı gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. E, şurada altı nokta sıfır beş seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz var. Belki ilerleyen haftalarda bu seviyeye kadar gevşeyebilir. E, gevşerse daha uygun fiyatlardan toplamış oluruz. İlerleyen dönem için e, şöyle beş altı ay sonrası için gayet güzel kazançlar elde edebiliriz arkadaşlar. Bir önceki eksi doksan seviyesinin altında kapattığı dönemler şu dönemler görüyorsunuz. Ve oradan zirvesine kadar yüzde iki yüz elli beşlik bir yükseliş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Anadolu Isuzu hissesine geçiyorum. Bu da tam e, Fibonacci desteğinde iki yüz on sekiz seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. Belki buradan desteğini alıp yönünü yukarıya çevirebilir. Belki bir alt seviye olan yüz yetmiş dokuz seviyesine gevşeyebilir arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz seviyesine gevşerse daha ucuzdan toplarız. Daha iyi olur bizim için. Uzun dönem için gayet e, güzel, ucuzdan maliyetlenmiş oluruz. E, eksi doksan seviyesinde görüyorsunuz ilk kapanışını yapmış durumda. Bir önceki eksi doksan seviyesinin altındaki kapanışları şurada altı Şubat haftasında yapmaya başlıyor arkadaşlar ve o dönemde zirvesine kadar görüyorsunuz yüzde altmışlık bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Son olarak bu stratejiye uygun olan e, son hissemiz Kimteks Poliüretan Kimpur hissesi arkadaşlar. Bu da eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı. E, şu yetmiş üç nokta on beş Fibonacci desteğini kırmış gözüküyor. Önümüzdeki haftalarda altmış iki nokta on beş seviyesine doğru bir geri çekilme meydana gelebilir. Hafta hafta dediğim gibi bu listenin tamamını kontrol edeceğiz. Hangi haftalarda alıma devam edeceğiz? Hangi haftalarda alımı durduracağız? Hep birlikte kontrol edeceğiz arkadaşlar listemizi. Şöyle bir önceki eksi doksan seviyesinin altındaki kapanışların meydana geldiği haftalardan e, zirvesine kadar görüyorsunuz arkadaşlar. yüzde yüz on birlik bir yükseliş gayet iyi. Çok güzel. Bu stratejiye göre orta ve uzun vadede çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada anlattığım şirketlerin ben e, hiçbir şekilde bilanço analizlerini yapmadım. Hani şirketin e, finansal yönden iyi ya da kötü olduğu hakkında bir yorumum yok arkadaşlar. E, bu şirketlere biz bu alımlarla uzun vadeli yatırım düşündüğümüz için e, muhakkak bir finansal tablolar analizinin yapılıp ona göre e, yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Finansal tablolar analizi yapılmadan bu hisselerden alım yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. Bu akşamlık aktaracaklarım bu kadar. Haftaya tekrardan listenin üzerinden geçeceğiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.